Ben Profesör Doktor Çiğdem Berber Çelik, Recep Tayyip Erdoğan Üniversitesi Eğitim Bilimleri Bölümü öğretim üyesiyim. AkademiTalk'un bu bölümünde akran zorbalığını konuşacağız.
Akran zorbalığı denilen bir şey var.
Akran zorbalığı artık akıl almaz
Özellikle orta öğretim yaş
Akran
boyutlara
grubunda.
zorbalığı gençler arasında adeta bir
ulaştı.
Hocam öncelikle programımıza hoş geldiniz. Ee, ben öncelikle şöyle başlamak istiyorum. Sizce bir çocuğu zorba veya kurban olarak tanımlamamız için gereken ailevi, sosyal ve bireysel faktörler nelerdir?
Evet, bu soruya geçmeden önce aslında e, akran zorbalığını açıklamamız da gerekiyor. Çünkü her davranış akran zorbalığı olmayabilir. E, şöyle ki hani çocuklar arasında bir kavga, tartışma e, zorbalık olarak tanımlamamız doğru değil. Burada önemli olan üç kriter var. Bu kriterlerin karşılanması gerekiyor. E, birincisi güç dengesizliği. Yani e, bu fiziksel, psikolojik ya da e, statü bakımından bir güç dengesizliği olabilir. Bir tarafın kendini güçlü algılaması, diğer tarafın ise e, diğer tarafı ise güçsüz algılaması gerekiyor. Diğer bir kriterimiz e, sürekli olması. Yani yapılan bu zorbalık davranışının e, sürekli bir biçimde, tekrarlayıcı bir biçimde e, gelişmesi gerekiyor. Son olarak da kasıtlı olması. Yani kazara, şaka ile bir kere mahsus bir davranış zorbalık olarak algılanmamalı, tanımlanmamalı. E, zorba kişinin kasıtlı olarak planlı programlı şekilde e, karşı tarafa e, kötü muamelede bulunması gerekiyor. Bu üç kriter sağlandığında zorbalık davranışından bahsedebiliriz. Tabii zorbalık davranışının ya da sağlıksız tüm davranışların ortaya çıkmasında birçok e, etken var, faktör var. E, bireysel faktörlerden başlayacak olursak tabii ki doğuştan getirdiğimiz bir takım özellikler var ki biz bunlara kişilik özellikleri diyoruz. E, bu özellikler mesela e, kişinin saldırganlık dürtülerini kontrol edememesi, daha dışa dönük olması belki de onun e, zorba rolüne bürünmesine neden olacak. Ya da daha tam tersi içe kapanık olması, işte utangaç, çekingen olması, daha kendini yalnız hissetmesi de e, daha çok kurban rolüne e, bürünmesinde etkili olabilecektir. Tabii çocuk doğduktan sonra e, benlik algısı gelişmeye başlıyor. Ve benlik algısının e, olumlu ya da olumsuz anlamda gelişiminde e, aile, ailenin davranışları, ailenin çocuğa karşı tutumları ve çevrenin çocuğa karşı davranışları çok önemli. Burada aile otoriterse, baskıcıysa, işte sürekli davranışları eleştiriliyorsa, çok ilgili ya da çok ilgisizse, çok hoşgörülü ya da çok hoşgörüsüzse hepsi çocuğun e, kendilik algısını olumlu ya da olumsuz etkileyecektir. E, böyle ortamda büyüyen çocukta e, benliğiyle ilgili yetersizlik şemaları oluşmaya başlayacak, kendini değersiz hissedecek Ya bunların, bunlarla başa çıkabilmek için ailenin dışındaki bir ortamda işte başkalarına karşı üstünlük çabası, işte zorbalık yaparak, popüler olarak, e, üstünlük çabasını kurmaya çalışacak ve bu yetersizlik duygularının üstesinden gelmeye çalışacak. Ya da, e, bu yetersizlik şemaları, e, çocukta özgüven eksikliğine, benlik saygısının düşmesine sebep olabilir. Burada da ne oluyor? Daha boyun eğici davranışlara, e, sahip olabilir ve e, kurban, ro-, e, mağdur dediğimiz roller, e, de kendini bulabilir. E, bunun dışında tabii <laughs> e, birçok etkileyen faktör var. Mesela sosyal öğrenmeler, aile içinde anne babanın çocuklara karşı davranış şekli, işte, e, anne babanın birbirine karşı davranış şekli, eğer fiziksel, e, sözel istismarlar varsa çocuk aile içinde bunu öğrenecek ve, e, tabii ki dışarıda da öğrendiği şeyi, rol modelinin, e, davranışlarını tekrar edecek. Bu da zorbalığa itebilir. Bunun dışında çevre, yani bulunduğu çevre, e, eğitim düzeyi düşükse, sosyoekonomik düzeyi düşükse, e, dediğimiz gibi şiddet oranı yüksek bir çevrede yetişiyorsa yine öğreneceği şeyler bunlar. E, buna ek olarak, e, bulunduğu çevrede işte bir gruba dahil olmak istiyorsa o grubun normlarını, e, yerine getirmek isteyebilir. Yani grup onu bu tür zorbalık davranışlarına itiyorsa ne yapacaktır? Bu davranışları yapacaktır. E, bir davranışın ortaya çıkmasına tek bir faktör yeterli değil. Birçok etken var, birçok faktör var. Hepsi de, e, istemediğimiz sağlıksız davranışları doğurabiliyor.
Peki hocam, eğitimcilerin hem zorbalığa maruz kalan hem de, e, zorbalığı yapan öğrencilerle iletişim kurarken nelere dikkat etmesi gerekiyor sizce? Nasıl yapıcı bir iletişim kurulabilir bu noktada?
Evet, burada da tam, e, vurgulanması gereken nokta yapılan davranış. Çocuğun kişiliği ya da kendisi değil. Çünkü sen zorbasın, işte sen zorbalık yapıyorsun ya da sen kurbansın, mağdursun dediğimizde etiketleme yapıyoruz. Bunu da çocuk kişiliğinin bir, e, parçası olarak algılayıp içselleştirebiliyor. E, biz kesinlikle bunu istemiyoruz. Yani buradaki hatalı, yanlış olan şey davranıştır. Davranış üzerinde konuşmak gerekiyor. E, davranışı da konuşurken, e, daha çözüm odaklı, yani sorun, işte sen zorbasın dediğimizde soruna odaklanıyoruz. Ama biz davranışı değiştirmek istiyoruz. Davranışı nasıl değiştirebiliriz? Çözüm odaklı yollarla, yani burada davranışın yanlış olduğu, e, ve başkaları üzerinde, özellikle işte kurban üzerinde, seyirci üzerinde, aile ya da öğretmen üzerinde ben dili kullanarak, e, ne hissettirdiğini, e, çocuğa göstermemiz, yansıtmamız gerekiyor. Böylece karşı tarafta işte zorbada ne olacaktır? Empati duygusu gelişecektir. Çünkü duyguların farkına varacaktır ve karşı tarafı anlamaya çalışacaktır. Ee, yine suçlayıcı, işte E, cezalandırıcı ya da e, o davranışı onaylamayan cümleler kullanmak çok işe yaramıyor. E, kurban rolündeki kişiyle de konuşurken onu anladığımızı göstermemiz lazım. Çünkü hemen e, çocuk size açılmaz. Onu anladığınızı göstermeniz lazım. E, duygusal anlamda, yani duygularını anlayıp ona yansıttığınızda ne olacaktır? Ben anlaşılıyorum, yalnız değilim. Daha iyi kendini açabilecektir. Yani kısaca özetlemek gerekirse çözüm odaklı bir dil, sen dili yerine değil ben dilini kullanarak çocukla iletişime geçmemiz lazım. Daha sonra müdahale ve çözüme gitmemiz gerekiyor.
Zorba ve mağdur kimliklerinden bahsettik şu ana kadar. Bir de bu iki sınıflandırmanın da dışında kalan ve sessiz kalan öğrenciler var. Bu öğrencileri nasıl yardım eden güce dönüştürebiliriz?
Evet, bu çok güzel bir soru. Çünkü biz hep e, kurbandan, işte zorbadan bahsediyoruz ve bunların sayısı gerçekten az. Ama bir de seyirci rolünde olanlar var, olaya tanıklık edenler var ve bunların sayısı çok fazla. Eğer bunlar e, hiçbir şey yapmadıklarında, sadece izlediklerinde, e, görmezden geldiklerinde e, zorbalık davranışın arttığı görülüyor. Araştırmalar da bunu gösteriyor. Ama onları yardım eden güce dönüştürdüğümüzde ise e, bir süre sonra zorbalık davranışı azalıyor. Neler yapılabilir? Tabii ki kullandığımız stratejiler var. E, bir kere seyirci rolündeki öğrencilerin zorba karşısında kendilerini güvende hissetmeleri lazım ki adım atabilsinler. Kendilerini güvende hissettikten sonra eğer o zorbalık durumuna şahit oluyorlarsa o an konuyu değiştirebilir. İşte bunu bir espriyle, şakayla, e, ne bileyim farklı bir konu açarak o anki atmosferi, konuyu değiştirebilirler. Hem zorbanın e, dikkati dağılmış olur hem de mağdur kişi kendini biraz daha toparlamaya e, ihtiyacını karşılamış olur. Bir diğer stratejimiz ise yardım isteme. Bu bir okul ortamında oluyorsa bir öğretmenden, rehber öğretmenden, işte idarecilerden yardım istenebilir. Dışarıda oluyorsa da yine seyirciler güvendikleri bir yetişkinden yardım alabilirler. Üçüncü stratejimiz e, kurbana yardım etme. E, o ortamda kurbana destek olmak, özellikle sosyal destek çok önemli. Çünkü insanlar e, sosyal desteği hissettiklerinde yalnız olmadıklarını e, içselleştirirler ve özgüvenleri düşük olsa bile kendilerini daha güvende hissederler. Bu yüzden e, kurbanın yanında olmak, yalnız olmadığını hatırlatmak, sosyal destekte bulunmak, birlikte dur diyebilmek olaya yine çok önemli. Son olarak da zorbaya yardım etme. E, onu da e, dışlamamak gerekiyor. Ne yapmamız lazım? Bu davranışının yanlış olduğunu, yine duygular üzerinden giderek işte her e, tüm herkese zarar verdiğine yönelik konuşmalar yapılabilir.
E, bu şekilde bu stratejileri uyguladığımızda e, seyircileri yardım eden konumuna dönüştürmüş oluyoruz. Müdahale etmek çok önemli. Görmezden gelmek hiçbir şekilde olayı çözmüyor, daha da arttırıyor. Mutlaka müdahale edilmesi gerekiyor.
Hocam, e, zorbalığı eğitimciler ve öğrenciler açısından değerlendirdik şu ana kadar. Peki ailelerin bu noktada rolü sizce ne olmalıdır? Nasıl bu durumla baş edebilirler? Gerek zorbanın, gerek mağdur öğrencisinin, gerekse sessiz kısmın aileleri.
Evet, e, şöyle zorbalık davranışını en geç fark eden kişiler e, aileler ve öğretmenler. Çünkü e, fiziksel zorbalıkta, hani daha çok şiddet içerikli durumlarda evet bu görülüyor. Somut bir e, veri var elimizde. Aileler ya da öğretmenler bunu fark ediyor. Ama baktığımız zaman şu an e, fiziksel zorbalık oranları çok düşük. Daha çok sözel ve ilişkisel tarzdaki zorbalıklar daha yüksek. O nedenle de ailenin ya da öğretmenin bunu fark etmesi zor. Eğer çocuk gelip anlatıyorsa evet e, fark edilebilir ve müdahalede bulunabilir. Ama bunu anlatmıyorsa o zaman çocuğu gözlemlemek gerekiyor davranışlarını. İşte okula gitme alışkanlığında bir farklılık var mı? İşte okula gitmek istemiyor mu? Çıkışta hemen beni alın diyor mu? Ya da fiziksel rahatsızlıklarda işte karnım ağrıyor, midem bulanıyor, bugün okula gitmeyeceğim mi diyor? Akademik başarısı düştü mü? Ya da derslerde teneffüslere yalnız çıkmak istemiyor mu? Öğretmenle birlikte içeri girip işte teneffüse birlikte mi çıkmak istiyor ya da derste motivasyonu çok mu dağılmış? Bunları gözlemlemek gerekiyor. Ona göre müdahalede bulunmak lazım. Çünkü dediğimiz gibi her işte iki arkadaşın kavgası zorbalık olarak tanımlanamaz. E, ve gel hadi beraber oturup konuşun, barışın, kurban ve zorba. Bu kadar basit bir olay da değil. Bunun altta yatan nedenleri, işte zorba neden bunu yapıyor, hangi ihtiyaçtan kaynaklanıyor? E, bunların tespit edilip müdahalede bulunması gerekiyor. E, aileler e, ne yapacaklarını bilmiyorlarsa sakin kalmalılar ve bir uzmandan yardım almalılar mutlaka. Eğer okul ortamındaysa rehberlik servisine başvurup okul psikolojik danışmanından yardım alabilirler. Dışarıda da yine bir psikologdan yardım alınabilir. Çünkü bu bir yetişkinin müdahalesini gerektiren ciddi bir durum. E, bu noktada da tabii ki ailelerin bilinçlendirilmesi doğru bir bilgiyle, yani gerçekten akran zorbalığı nedir? Bunu bilip o şekilde tanımlayıp müdahale edilirse tamam, ama işte bir kavgayı da akran zorbalığı olarak adlandırırsak müdahale de yanlış olacaktır. Burada ki diyebileceğimiz şey ailelerin, öğretmenlerin ve çocukların zorbalıkla ilgili Bilgilendirilmesi, temiz bir içerikle bilgilendirilmesi ve ardından müdahalede bulunmaktır. E, akran zorbalığı önlenebilir, azaltılabilir. Önemli olan burada doğru ve temiz bir içerikle bilgilenmek, bilinçlenmek.